M H P lideri Devlet Bahçeli'den de terörsüz Türkiye sürecine dair yeni bir açıklama geldi. Bahçeli, DEM Partili Meral Danış Beştaş'ın dün akşam katıldığı canlı yayına mesaj gönderdi. Barış tek kanatlı bir kuş değildir dedi. Bu sözlerin alt metni de vardı. M H P lideri bakın neler söyledi.
Sayın Bahçeli'nin bir mesajı var. Ee, bunu okumak istiyorum. Barış tek kanatlı bir kuş değildir.
Terör örgütü P K K kendisini feshetti ve silahlarını da bırakacağını duyurdu. M H P lideri Devlet Bahçeli'den sürece dair yeni açıklama geldi. Her bir cümle terörsüz Türkiye hedefine vurgu yüklüydü.
Bir kanat yirmi yedi Şubat'ta Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrı ve bugünün gelinen fesih kararı ile kendisini kesin gösterdi. Evet. İki, kanadı millet olarak hep birlikte gövdeye getirmeliyiz.
Bahçeli mesajını DEM Parti Erzurum Milletvekili Meral Danış Beştaş'ın konuk olduğu Habertürk programına gönderdi.
Kongre kararının açıklanması, bu konuda e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları, partilerin açıklamaları, yani bunun olumlu değerlendirmesi, bir kere başlı başına biz çok önemli bir aşamayı aslında geride bıraktık.
Bahçeli mesajında provokasyonlara karşı da uyardı.
Sabırla bekleyip barışın hakim olması ve terörsüz Türkiye hedefimize erişmek için bazı konuların gereksiz yere tartışılmasına mahal yoktur.
Bahçeli'nin mesajına DEM Partili Beştaş da destek verdi.
Barış ve demokratik toplum sürecine çok inanıyorum.
Buradan biz de kendisine sevgilerimizi selam, saygılar.
İnanıyoruz. Bu değerlendirmeleri de çok kıymetli hakikaten.
Evet.